Teknorans'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süredir video atmamıştım. Şimdi sizlere e, Metin iki server kurulumu, sabit I P nasıl kurulur, nasıl yapılır, e, onları göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar VirtualBox programı ile yapacağız. E, ben laf uzatmadan isterseniz başlayayım. E, yeni diyoruz arkadaşlar. Buradan atıyorum deneme metin iki diyelim biz. Buradan e, B S D'yi seçiyoruz. Bura otuz iki bit. FreeBSD'de devam. Buradan ne kadar e, RAM vermek istiyorsanız işte oyununuza onu veriyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdilik şöyle vereyim. E, az. E, evet. Asıl mesele burada. Şimdi e, var olan bir V H D dosyasını seçeceğiz arkadaşlar biz. Burada ee, ben daha önce L R D X'de buraya V H D'ye atmıştım. Ee, aç diyeceğim arkadaşlar. Ee, seçiyoruz. Oluştur diyoruz. Şu an sunucumuz oluştu. Sunucumuzu başlatmadan önce ayarlar diyoruz arkadaşlar. Burada ağ ayarlarına geliyoruz. Ağ ayarlarından köprü bağlaştırıcısını seçiyoruz arkadaşlar. Burada sizin hangi adaptörü kullanıyorsunuz o çıkar. Ben Wi-Fi kullanıyorum. Kablosuzdan Wi-Fi seçtim. Tamam diyoruz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ee, sunucumuzu başlatalım arkadaşlar artık. Ben sunucumu başlattım. Bekliyorum. Arkadaşlar burada biraz sunucunun kendine gelmesini bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, sunucumuz açıldı. Login yerine root diyoruz arkadaşlar. Ve benim kullandığım ee, V H D dosyasının şifresi Racon'dan geldi. Şimdi arkadaşlar biz sabit I P yapacağız dedik. Buraya geldikten sonra burada S S install diyoruz arkadaşlar. Böyle bir alan gelecek. Arkadaşlar burada configure diyoruz. Buradan dedikten sonra aşağı iniyoruz. Networking diyoruz. Interfaces, enter, enter, enter. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Şimdi peki burada ne yazacağız? Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Command sistemini ben kısa yoldan açayım. Ee, Windows yedilerde falan için başlat, e, çalıştır deyip çalıştır C M D yazıp komut sistemini açabilirsiniz. Burada ipconfig yazıyoruz arkadaşlar. Evet, bizim I P adresimiz geldi. Bizim kullanacağımız kısım burası arkadaşlar. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Buraları geçiyorum. Ee, bu host yazan kısma sizin kendi serverinizin e, adresini, sitenin adresini yazabilirsiniz. Ben devam ediyorum. Buraya yüz doksan iki nokta yanlış yere yazdık galiba. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta ee, burada altı sayı fazlasını yazıyoruz arkadaşlar. Yani ben buraya yedi diyeceğim. Sonra arkadaşlar buraya enter diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Sonra S C S C S C yapıp geri çıkıyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar slash U S R slash R C nokta D slash native restart. Ben burada bir hata yaptım galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben burada yanlış yapıyormuşum. U S R değil E T C olacak arkadaşlar. E T C. Evet. Şimdi ee, kaydetti. Gördüğünüz üzere yüz doksan yüz altmış bir nokta yedi I P'miz göründü. E, serverimize bir reboot atıyoruz arkadaşlar. Serverimize reboot attık. E, sunucumuzun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar o sırada biz e, Navigate programımızı açalım. Navigate'a bağlanacağız çünkü. Arkadaşlar şimdi Navigate'a nasıl bağlanır onu da gösteriyorum. Buradan MySQL diyoruz arkadaşlar. Burada e, name diyor, deneme metin iki. Deneme metin iki buraya yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir nokta yedi sunucumuza yazan I P adresi. Şifremiz e, sunucumuza girdiğimiz Raconda değil arkadaşlar. Şifreyi de e, size vereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şifremiz M S Q şifresi bu. Burada da bu şekilde göstereyim size. E, dosyaları zaten videonun altında ben e, sizlere vereceğim arkadaşlar. Ben şifremizi buraya yapıştırıyorum. OK diyorum. Tekrar sunucumuza dönüyoruz arkadaşlar. Hatta buradan sonrasını isterseniz PuTTY'den devam edelim. PuTTY'yi de göstermiş olayım sizlere arkadaşlar. Size PuTTY'yi de göstermiş olayım arkadaşlar. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yedi. Open diyorum. Ee, output diyorum. Sunucumuzda sorun yok. I P'mizi yazdık. PuTTY'ye bağlan. Root diyoruz arkadaşlar. Drak yazamadım. Raconda diyoruz. Evet. Şimdi sunucumuz hazır arkadaşlar. Ee, şimdi sunucumuzu evet sunucumuz hazır. Şimdi ikinci aşama olarak arkadaşlar ee, size az önce girdiğim yerdeki dosyaları vereceğim zaten. Ee, arkadaşlar bu filesi size vereceğim zaten. Şurada kamera şu iki dosya arkadaşlar. Bu iki dosyayı arkadaşlar göster, az önce gösterdiğim iki dosyayı ee, S C P programına giriyoruz arkadaşlar. Burada yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yedi kullanıcı adımız root arkadaşlar. Parolamız e, Raconda. Oturum aç diyoruz arkadaşlar. Ve sunucumuza bağlandı. Buradan bağlandığında buradan üç iki noktaya tıklıyoruz arkadaşlar.
Böyle bir ekran gelecek. Burada U S R yazana geliyoruz. Gametar G Z olan dosyayı buraya atıyoruz. Bu dizine. Onu attıktan sonra var var'a geliyoruz arkadaşlar. D B'ye geliyoruz. MySQL yazanı da buraya atıyoruz arkadaşlar. Bu iş, at, atma işlemi bittikten sonra ben daha önce attığım için e, atmayacağım, sizlere burada göstereyim. Sunucum içinde var. Attıktan sonra PuTTY'ye geliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk olarak C D user yazıyoruz. Konumuna geliyoruz. İkinci, arkadaşlar ikinci olarak evet. Heh. Tar Z X F F C D user yazdıktan sonra tar Z X F F on iki sıfır yedi iki bin on yedi gamma nokta T G Z yazıyoruz arkadaşlar. Enter'a bastığınız zaman e, dolacaktır. Sunucuya dosyalar yüklenecektir. Ben daha önce yükledim. E, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tekrardan C D var D B yazıyoruz bu sefer de. D B yazdıktan sonra ikinci aşamada tar Z X on yedi on iki sıfır yedi iki bin on yedi MySQL nokta T G Z. Bu sefer de bunu yazıyoruz. Bunu da bastıktan sonra bir şeyler yüklenecek arkadaşlar. Ve sonra sonucunda tekrar reboot atın. Ondan sonra reboot attıktan sonra arkadaşlar sunucu açtıktan sonra şifrenizi e, şifreyi yazıyoruz arkadaşlar. Root Raconda yazıyoruz ve tekrardan bu alana geliyoruz. Şu an bulunduğumuz alana geliyoruz. Devamını PuTTY'den yapabilirsiniz tabii ki. Sonra C D yazıyoruz. Sonra ondan sonra tekrardan C D slash user slash game diyoruz. Enter'lıyoruz. Şu an oyunumuzu başlatacağız arkadaşlar. Sh run nokta sh diyoruz arkadaşlar. Ee, enter diyoruz. Kaç kanal açmak istiyorsunuz diye soruyor arkadaşlar. Maksimum dört kanal açabiliyormuşuz. Ben şimdilik bir kanal açtım. Şimdilik e, kanalımız açılı dursun. Bunu aşağı atıyorum. PuTTY'ye bağlanıyorduk. Pardon, e, Navigat'a bağlanıyorduk arkadaşlar. Şifremizi, e, kullanıcı adımızı, I P'mizi yazmıştık. Yazdıktan sonra tamam demiştik. Buraya çift tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere bağlandı arkadaşlar. Account diyoruz. Ee, burada bir test server var. Bu test yazan e, kullanıcının e, şifresi bir iki üç dört beş altı. Burada denemek isteyen arkadaşlar deneyebilir. Şimdi ben Navigat'ı kapattım arkadaşlar. Oyunu açmıştım. Peki biz bu oyuna nasıl gireceğiz? Ee, Tamam, oyunu açtık da şimdi nasıl gireceğiz diye düşünüyorsunuz. Patch nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar patch nasıl yapacağız? Şimdi onu gösteriyorum. Bu Un E P K programına geliyoruz arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Burada e, paylaştığımız patch'ın içindeki root dosyamızı alıyoruz. Burada zaten gözüktü. Buna çift tıklıyoruz. Açmıştım. Başlat diyoruz arkadaşlar. Ve açıldı. Sonra buradan search diyoruz. Buradan arkadaşlar server info p'yi buluyoruz. Ee, ben bunu not defteriyle açayım arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar yüz doksan iki yüz altmış bir nokta neydi bizim I P'miz? yedi idi. Buraları yedi yapıyoruz arkadaşlar. Ee, oyuna arkadaşlarınız başkası girmek istiyorsa tabi modemden port açmamız lazım arkadaşlar ve e, modemin bize verdiği e, internete yazdığımızda I P adresimiz ne diye yazdığımızda çıkan I P adresimizi buraya girmemiz gerekiyor. Yalnız modemden port açmak için de sabit I P almamız gerekiyor. Yoksa normal havuzdan verildiği için bizim I P'lerimiz e, modemden port açamıyoruz. Bu yüzden de karşı taraf oyunu e, başkaları oyuna giremiyor. Bu bilgiyi de verdikten sonra devam ediyoruz arkadaşlar. I P'mizi girdik. Kaydet dedik. Tekrar buraya geliyoruz. Tekrar paketle diyoruz arkadaşlar. Boşluk tuşuna basıyoruz. Rootlarımız paketlendi. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Kopyala diyoruz. Bir geri geliyoruz. Ee, evet. Heh. Burada patch'ımız vardı. Bu patch kısmının içine evet diyoruz. Attı. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu açalım. Sunucumuz normal. Gördüğünüz arkadaşlar oyunumuz açık. Ben yine oyuna bir giriş yapayım. Test. Ee, test. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bağlan diyorum. Sonuçta bağlandı. Giriş işlemi yapılıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar server kurduk. Yalnız dediğim gibi arkadaşlarınızın girmesini istiyorsanız ee, internet sağlayıcısı, sağlayıcınızdan sabit yani e, sabit I P almanız gerekiyor. Statik I P. O da e, aylık en fazla yirmi lira civarı sanırım şu an. Ve o zaman port açabilirsiniz, arkadaşların girebilir yani. Bir de tabii ki bilgisayarınız yedi yirmi dört açık kalması gerekiyor. Bu bilgiyi de vereyim sizlere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyunumuz kuruldu. Serverımız açıldı. Bu server dosyalarını da videonun altında paylaşacağım arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum.